Oh, bugün hayvanlar bitti. Mesai de bitti. Bir maaşımı alıp da çıkayım ya. Başka iş kaldı mı? Kasayı düzenledim. Sonra paraları toparladım. Aa, merhaba beyefendi. Size nasıl yardım? Beyefendi nereye gidiyorsunuz? Hey!
Uh-oh.
Olamaz. Hayır. Eğer bu durum patron ölürse beni işten kovar. Merhaba patron.
Buralara ne oldu? Yoksa sen bir şey mi yaptın ha?
Patron bilerek olmadı. Bir tane adam girdi. Binayı patlattı.
Yalan ha? Hiç sevmem. Kovuyorum seni, git.
<laughs> Tamam. Abone ol.